Selçuk Bey'in hayatını kaybetmesinin ardından oğlu Arslan Yabgu yeni bey konumuna yükselmiştir. Yabgu unvanı da töre gereği kendisine verilmiştir. Hatta ondan da sonra Musa Bey bu unvanı kullanmıştır. Özellikle Selçuk Bey'in hayatını kaybetmesinin ardından bu Türkmen kitlesinde, Arslan Yabgu ile Mikail'in çocukları Tuğrul ve Çağrı arasında bir ayrılık başlamıştır. Aralarında ne iyi ne de kötü denilebilecek bir durum vardır. Tuğrul ve Çağrı, dedelerinin ölmesinden dolayı amcaları Arslan Yabgu'nun yanına Nur ilçesine giderler. Bu sıralarda Karahanlı hükümdarı Harun Buğrahan, Samanilerden Buhara'yı alarak bu devlete son vermiştir. Bu olaydan en çok etkilenenlerden biri de Samaniler ile müttefik halinde bulunan Arslan Yabgu olmuştur. Samanilerin yıkılmasının ardından Karahanlılar karşısında yalnız kalmıştır. Bu yalnızlık fazla sürmedi ve Samani hükümdarı İsmail Muntasır, Arslan Yabgu'dan destek isteyip başkentini geri almıştır. Samani ile Karahanlı arasında bu mücadele sürmüş, en sonunda Arslan Yabgu siyasetini değiştirerek Karahanlı hükümdarı İlig Nasır Han ile ittifak yapmıştır. Bu ittifak sonucunda Samani devletini yeniden kurma hayali olan İsmail Muntasır'ın girişimi başarısız olmuştur. Bu olaylar yaşanırken Tuğrul Bey ve Çağrı Bey Karahanlıların baskınına uğraması sonucu onların hizmetine girmişlerdir. Devam eden süreçte Tuğrul Bey hapse atılınca kardeşi Çağrı Bey hem kendi üzerine gelen kuvvetleri yenmiş hem de ağabeyi Tuğrul'u kurtarmıştır. Yaşanılan olaylardan sonra Tuğrul ve Çağrı kardeşler emrindeki Türkmenler ile Maveraünnehir'e geri dönmüşlerdir. Karahanlı hükümdarı İlig Nasır Han'ın ölümü üzerine o sıralarda hapiste olan Ali Tekin kaçmış, Arslan Yabgu'nun desteğiyle Buhara'yı ele geçirmiş, burada bağımsız bir beylik kurmuştur. Ali Tekin, Arslan Yabgu'nun kızıyla evlendikten sonra bu ittifak daha da güçlenmiştir. Tuğrul ve Çağrı kardeşler ile amcaları Arslan Yabgu arasında sıkı bir ilişki değil tam tersi soğukluk vardır. Özellikle bu durumu Arslan Yabgu ile Ali Tekin'in ittifak yaparken bu iki kardeşi bu ittifaka dahil etmemesinden anlaşılabilir. Sadece bununla da kalmamış Ali Tekin bu iki kardeşi kendine bağlı bir hale getirmek için harekete geçmiştir. Ali Tekin'in saldırısına uğrayan Tuğrul ve Çağrı kendileri için güvenli bir yerde yurt aramaya karar vermiştir. Bu karar doğrultusunda Tuğrul Bey ve Türkmenler savunmanın daha kolay olduğu çöllere çekilirken, Çağrı Bey 3000 Türk atlısıyla Bizans taraflarına keşif seferi düzenlemek için harekete geçmiştir. Ardından hızla yola koyulan Çağrı Bey, Gazne Devleti'nin Horasan valisi Arslan Cazib'in kendisini izlemesine rağmen onu atlatarak Anadolu'ya yönelmiş, burada Türkmenler ile karşılaşarak 3000 kişilik ordusuna onları da dahil etmiştir. Böylece sayıları 6000'i bulmuştur. Van Gölü havzasına gelen Çağrı Bey burada Vaspurakan Kralı Senekerim'in kuvvetleriyle karşı karşıya gelmiş, hızlı atları ve iyi ok kullanan Çağrı Bey'in kuvveti galip gelmiştir. Ermeni kaynaklarında Türkler için mızrak, ok ve yaydan silahları çekili, beli kemerli, uzun örülü saçları, rüzgar gibi uçan Türk atlıları tabiri kullanılmaktadır. Bu zaferden sonra Van Gölü çevresinin büyük bir bölümü hakimiyet altına alınmıştır.
Çağrı Bey buradan yukarıya Gürcülerin bulunduğu Nahçıvan'a yönelmiş. Burada Gürcü kumandanı Liparit savaşa cesaret edememiştir. Bunun üzerine Nahçıvan da kolayca ele geçirilmiştir. Ardından Nik kenti civarında Vasak Pahlavuni'yi mağlup eden Çağrı Bey artık akınlarına son verip geri dönmeye karar verir. Ardından geldiği yolu takip eden Çağrı Bey, 1021 yılında ağabeyi Tuğrul'un yanına Maveraünnehir'e dönmüştür. Ağabeyinin yanına dönünce Azerbaycan, Horasan ve Doğu Anadolu taraflarının yurt tutmak için ideal olduğundan bahsetmiştir. Bu sıralarda Gazne hükümdarı Mahmut ile Karahanlı hükümdarı Yusuf Kadir Han, Semerkant yakınlarında bir toplantı gerçekleştirir. Bu toplantının amacı, Samani Devleti'nin yıkılması ile ortaya çıkan, Arslan Yabgu ve Ali Tekin'in emrinde Buhara'da bulunan Türkmen kitlesiydi. Bu toplantı sonrası iki devlet şu kararları vermiştir. 1. Ali Tekin'in beyliğine son verilecek, bu beyliğin başına Yusuf Kadir Han'ın oğlu Yeğen Tekin geçecek. 2. Arslan Yabgu'nun başında bulunduğu Türkmenler, Horasan'a nakledilecek. 3. Amuderya iki devlet arasında sınır olacak. 4. Her iki devlet hükümdarı bu antlaşmayı sağlamlaştırmak için akrabalık girişiminde bulunacak. 5. 1. ve 2. maddenin uygulanırlığını Sultan Mahmut üstlenecek.